Böyle bir çalışma e, sahil kenarında yapılması gerekliydi. Belediyemiz sağ olsun duyarlı davrandı. Çaltıdere Mahallesi, Köstemkoy ve Pınarcık'ta bu peyzaj çalışmaları devam etti. Aliağa Belediye'mize e, Çaltıdere Mahallesi, Pınarcık mevki, Köstemkoy mevkiinde yapmış olduğu sahil düzenlemesi, ot temizliği, peyzaj çalışmalarından dolayı e, başta Sayın Serkan Acar Başkanımız olmak üzere e, ona çok teşekkür ediyorum.
Burası Ege'mizin incisi. Ee, çok batı kalmış koylardan birisi. Güzel olması için Aliağa Belediyesi elinden geleni yapıyor. Çevre koruması için de tekrardan çok teşekkür ederim.